Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Tüm basın emekçisi arkadaşları ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı ülkemizin tüm yurttaşlarını sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Yılın bu son basın toplantısında öncelikle tüm yurttaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. Hem kendi adıma hem Türkiye İşçi Partisi adına. 2022'nin tüm yurttaşlarımıza sağlık ve mutluluk getirmesini, ülkemizin üzerindeki kara bulutları dağıttığımız, hepimizin eşitliğe, özgürlüğe, adalete, barışa ve kardeşliğe güçlü adımlarla ilerlediğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Değerli basın emekçisi arkadaşları, biz yıllar oldu artık her hafta buradayız ve belki de artık sayamayacağımız kadar çok ülkenin durumuna ilişkin değerlendirmeler yaptık. Partimizin eleştirilerini ve önerilerini sizler aracılığıyla yurttaşlarımızla paylaştık. Ama bugün yılın bu son basın toplantısında Türkiye İşçi Partisi adına hitap etmeyeceğiz size. Bir kısa açıklama yapmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi Türkiye İşçi Partisi şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen tek sosyalist parti. Tüm partili arkadaşlarımız burada bulunduğumuz her gün bunun sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Şunu bir kez daha ifade etmek isteriz. Bizler Türkiye İşçi Partisi üyesi olmaktan, Türkiye İşçi Partili milletvekilleri olmaktan her zaman büyük bir onur duyduk. Ama bunun aynı zamanda büyük bir sorumluluk anlamına geldiğini de hep aklımızın merkezine yazarak hareket ettik. Türkiye'de hakim bir siyaset anlayışı var. Bunun bir yansıması olarak da siyasi partiler ve seçim kanunundaki antidemokratik düzenlemeler nedeniyle sesini duyuramayan milyonlarca işçinin, emekçinin sesi olmaya çalıştık. Sesini duyuramayan milyonlarca gencin, kadının, LGBT artıların, ekolojistlerin, sendikaların, meslek örgütlerinin ve elbette mücadeleci halk örgütlerinin temsilcisi olarak bu parlamentoda bulunduğumuzu ve temsil edilemeyen tüm ilerici partilerin de sesini meclis kürsüsünde taşımayı bir görev, bir sorumluluk olarak bildik. Bundan sonra da sesi bastırılmak, susturulmak istenen tüm yurttaşlarımızın sesinin en güçlü biçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında da çıkabilmesini bir sorumluluk olarak görmeye devam edeceğiz. İşte tam bu nedenle bugün Sözü anayasaya ve yasalara tümüyle aykırı bir biçimde, altını çizerek söylüyorum. Mevcut anayasaya ve yasalara tümüyle aykırı bir biçimde kuruluşu onaylanmadığı için örgütlenmesi engellenen Yeşiller Partisi'nin eş sözcüleri Özlem Teke ve Koray Doğan Urbarlı arkadaşımız sizlere hitap edecekler. Buyurun arkadaşlar.
Merhabalar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu platformda sesimizi duyurmamıza fırsat veren Türkiye İşçi Partisi'ne, partimiz Yeşiller Partisi adına teşekkürü borç bilirim. Son birkaç yıl iklim krizine karşı harekete geçen milyonlarca genç, bu sorunun aynı zamanda kuşaklar arası adaletin bir parçası olduğunu da gösterdi. Ben de bu gençlerden birinin annesiyim. Oğlum Güney ve arkadaşları yaşlarının çok ötesinde bir bilinç ve kararlılıkla iklim krizi hakkında farkındalık yaratmaya ve karar alıcıları harekete geçirmeye çabalıyor. Onların bu çabaları karşısında hiçbir şey yapmadan beklemek bana göre olamazdı. Biz anne babalar en kısa zamanda çocuklara bırakmak istediğimiz mirasa karar vermeliyiz. Kuraklık, kıtlık ve göçün giderek arttığı, savaşların parçaladığı hayatlar yanı başımızda. İklim adaleti sağlanmadan en temel haklardan, demokrasi ve hukukun üstün olduğu refah toplumlarından bahsedemeyiz. Eş zamanlı olarak yaşadığımız Covid-19 pandemisi de küresel çapta bir sağlık krizine dönüşürken benzer şekilde sosyal adaletsizliklerin üstünde yükselmişti. İklim krizini parti programımızın odağına alarak evimiz yanıyor, biz bu yangını söndüreceğiz diyerek yola çıkmıştık. Partimiz Yeşiller Partisi 21 Eylül 2020'de İçişleri Bakanlığı'na tüm belgelerini teslim etti. Ancak alındı belgesinin verilmemesi nedeniyle kurulamıyor. Biz kurucu üyeler üzerimize düşen tüm yasal yükümlülükleri yerine getirdik. Ama anayasal hakkımızı kullanamıyoruz. Bu süreçte Türkiye'de uzun kuraklıklar, yangınlar ve sellerin neden olduğu ekolojik felaketlerin ardı arkası kesilmedi. Bilimin öngördüğü şekilde iklim krizinin coğrafyamıza düşen etkilerini gün be gün artan şekilde yaşamaya başladık. İçinde bulunduğumuz Doğu Akdeniz Havzası'nda sıcaklık dalgaları ve uzun süreli kuraklık sonucu orman yangınları artık rutin haline geldi. Kuraklık tarımı vurdu. Ekonomik etkilerini de görüyoruz. Yazın yaşadığımız orman yangınları ve seller iklim krizinin uzak bir geleceğin değil, bugünün sorunu olduğunu maalesef ispatladı. Bu ortamda Paris İklim Antlaşması'na taraf olunmasını olumlu buluyoruz. Ancak henüz yolun başındayız. Türkiye'nin kömürden çıkış, adil geçiş ve yeşil dönüşüm üzerine atması gereken önemli adımlara dair henüz açıklanmış bir planı yok.
Her gün memleketin bir başka yerinden madenciliğin tahrip ettiği orman ve tarım alanlarının görüntüleriyle içimiz yanıyor. Fütursuz sanayileşme, tarım kimyasalları ve yoğun kentleşme baskısı çevre felaketlerine neden oluyor. Tarım ve küçük çiftçilik yapılamaz hale geldi. İç göçlerle yeni işsizlik dalgaları ile karşı karşıyayız. En kırılgan kesimler yeni kent yoksullarına dönüşüyor. Üniversite diplomasının bile güvencesiz, düşük ücretli iş sarmalını kıramaması gençlerin geleceğe kaygıyla bakmasına, ekonomik krizlerin sıradanlaştığı kalıcı umutsuzluk ikliminde çözümü yurt dışında aramasıyla son buluyor. Marmara Denizi'nde yaşanan müsilaj sorunu ya da Karadeniz'deki ölümcül sel felaketleri ya da Adana'da tarlaları gömülü olarak bulunmuş Avrupa kaynaklı plastik çöplerin tekil sorunlar olmadığını biliyoruz. Ülkenin içinde bulunduğu ağır totaliter siyasi iklim sıklıkla ekolojik sorunların ötelenmesine sebep oluyor. Türkiye'nin bunları konuşacak, gündemde tutacak bir partiye ihtiyacı var. Neden kurulamadığımıza buradan da bakabiliriz. Siyasette alan açma mevcut iktidarın sanırım en son isteyeceği şey olacaktır. Gezegenin en acil sorunlarını çözüm önerileri ve diyalog temelinde ortaya koyacak bir Yeşiller Partisi'nin kurulamadığı her gün ülke adına çok şey kaybediyoruz. Doğanın döngülerini gözeten, tüm canlıların yaşam hakkına saygı duyan yeni bir ekonomik düzen yanı başımızda Yeşillerin öncülüğünde şekilleniyor. Yeşil ekonomi, ekolojik krizler kadar yeşil yeni düzenin yaratacağı kaliteli yeni işlerle ekonomi içinde çözümler sunuyor. Bu umudun taşıyıcısı olmak istiyoruz. Benzer kaygıları paylaşan yapılarla beraber bu çatıyı, yani meclisi, başka türlü bir siyasetin yapıldığı, takım elbiseli erkeklerin yumruklaştığı değil, çözümlerin konuşulduğu bir adres olarak görüyoruz. Tekrar çok teşekkürler.
Yeşiller Partisi olarak herkesi selamlıyoruz. Biz neşesi, tebessümü, amaçları, bugünü ve geleceği çalınan bir ülkenin Yeşiller Partisiyiz. Tüm dünyada gençlerin en çok destek verdiği, en çok önemsediği, sözünü en çok söylediği siyasi hareket olarak ne yazık ki gençlerin geleceklerini başka bir ülkede aradığı Türkiye'de siyaset yapıyoruz. Avrupa'da kurulan son 3 hükümette Yeşiller koalisyon ortağı olarak yer aldılar. Toplamda 7 hükümet etti. Bulgaristan'dan İskandinavya'ya kadar bu ülkeleri sayabiliriz. Bu partiler iklim krizine, demokrasi karşıtıyla birleşen otoriterleşme krizine ve ülkemizde de etkisi derinden hissedilen ekonomik krize karşı mücadele edecek programlarla iktidara geldiler. Peki Türkiye'de ne oluyor? Türkiye'nin yetişmiş beyinleri, kalifiye insanları, Yeşillerin iktidar olduğu Almanya'ya, İsveç'e yerleşmenin yollarını arıyorlar. Çünkü Türkiye'de bir gelecek görmüyorlar. Çünkü Türkiye'de işlerin düzeleceğine dair bir umutları yok.
Ve dahası Türkiye'de ne oluyor? Türkiye'de yıllardır söylediği sözler bir bir çıkan, Paris İklim Anlaşması'nın onaylanması gerektiğini ta 6 yıl önce söyleyen, ekonominin betona ve asfalta dayalı olmaması gerektiğini 10 yıllar öncesinden söyleyen, kuraklıklar yüzünden ekmeğimizin, aşımızın tehlike altına girdiğini söyleyen, aşırı sıcaklar yüzünden ormanlarımızın, kirlilik yüzünden Marmara Denizi'nin tehlikeye girdiğini söyleyen, İstanbul'un susuz ve nefessiz kaldığını söyleyen Yeşiller Partisi, Ankara'nın bürokrasi koridorlarında, şurada 500 metre arkamızdaki bürokrasi koridorlarında oyalanıyor. Bizler kahin değiliz Yeşiller olarak. Örneğin içinden geçmekte olduğumuz ekonomik buhrandan çıkış yolunun ekonomik sistemi değiştirmek ve topyekün bir yeşil dönüşümü gündemimizin tam ortasına almak olduğunu tahmin etmiyoruz. Bunu biliyoruz. Çünkü başka bir çıkış yok. Bunu sadece ekolojik kaygılar ile de söylemiyoruz. Yeşil dönüşümün yeni işler, azalan sağlık harcamaları, daha mutlu olan bir toplum anlamına geldiğini bilerek söylüyoruz. Bunu dönüşümü sağlayamazsak tüm dünyaya mal satarken bir de üstüne vergi vereceğimizi bilerek söylüyoruz. AKP hükümetinin Paris İklim Anlaşması'nı onaylamak için aldığı 3 milyar euroyu her yıl AB'ye vergi olarak vermememiz gerektiği için bunu söylüyoruz. İstediğini giyemeyen, istediği kişiyi sevemeyen, istediğini yiyip içemeyen, kısaca dünyadaki akranları gibi yaşamak isteyip de yaşayamayan ve yıllardır sadece veren, cebindeki telefondan ağzındaki dişe, yediği bir simitten saçındaki boyaya kadar sorgulanan ve bunların tümü elinden almak istenen insanların mutsuz olacağını, bu toplumda da bir gelecek, bu toplumdan da bir gelecek çıkmayacağını bilerek toplumun tek tipleşmesine karşı olduğumuzu da söylüyoruz. Evet, biz neşesi, tebessümü, amaçları, bugünü ve geleceği çalınan bir ülkenin Yeşiller Partisiyiz ama bunun bir kader olmadığını da biliyoruz. Bunu bildiğimiz için yoksullara, doğaya, kadına, çocuğa, sokaktaki köpeğe, evdeki kediye düşman anlayış ülkemizin kaderi olmasın diye 21 Eylül 2020'de yola çıktık. Ve Türkiye'de 40 yıla dayanan bir sürecin devamı olarak karşınızdayız. Dünya bir dönüşüm yaşıyor. Türkiye bu dönüşümün öncülerinden mi olacak yoksa arkasından sürüklenenlerden bir tanesi mi olacak? Yeşiller Partisi olarak mücadelemiz bunun mücadelesidir. Mevcut ekonomik sistemde, ekolojik sistemde, sosyal sistemde iflas etmiştir ve artık içinden çıkılmaz krizlerin döngüsüne girmiştir. Yeşiller Partisi'nin teklifi bu sistemi değiştirmektir. Bu sistemi değiştirmek için çıktığımızda Türkiye'nin demokratikleşmesiyle, hukuk devleti olmasıyla ilgili ilk büyük sınavımızı kendimiz üzerinden vereceğimizi düşünmemiştik. Yeşiller Partisi olarak büyük bir hukuksuzluk ile karşı karşıyayız. Buradan İçişleri Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bakanlık, anayasanın bize madde 68'de tanıdığı vatandaşlar siyasi parti kurma ve usulüne göre partilere girme ve partilerden ayrılma hakkına sahiptir.
Parti üyesi olabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler önceden izin almaksızın kurulurlar ve anayasa ve kanun hükümleri içerisinde faaliyetlerini sürdürürler hakkını keyfi ve yetki aşımı yaparak engellemeyi hemen bırakmalıdır. İçişleri Bakanlığı'nda talebimiz budur. Sözlerimi bitirirken bu çatı altında sesimizi duyurmamız fırsatını sağlayan Türkiye İşçi Partisi'ne de tekrar teşekkür ederim. Saygılar.
Değerli arkadaşlar, basın toplantımızı tamamladık. Bugün olduğu gibi bundan sonra da bu haksız uygulamalara karşı Yeşiller Partisi ile ve tüm ezilen, sesi bastırılan yurttaşlarımızla birlikte olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.